Ya Rabbi ne yapmalıyım? Şimdi ben nasıl yaşamalıyım? Ben seni tanıdım. Bir kısımları gönüllü tanıdılar. Hazreti Ebu Zer gibi arayışta oldular, aradılar, tanıdılar. Bir kısımları e, zoraki huzura getirildiler, tanıdılar. Bir kısımları tanımalarına rağmen ve çokları sırtlarını döndüler, yok saydılar. Tamam, onları konuşmuyoruz. Şimdi tanımış olanlar üzerinden gideceğiz.
Evet.
Yaradan'ı tanıdık ve biz ona, ondan bizden ne istiyorsun, nasıl yapmalıyız ki senin o bu işe girerken umduğumuz sevgini kazanalım. Bu işe bunun için girdik. Hak Teala önce beni tanıyacaksınız. Ve kadâ rabbuka en lâ ta'budu illâ iyyâh. Bir defa benden gayrısına bu kulluk ilişki biçimini asla döndürmeyeceksiniz. Kimi ne kadar severseniz sevin, ona kul olmayacaksınız. Buradaki ölçü ne derseniz, şimdi dikeyden yataya olan kısmına geçiyoruz. Bu sadece e, olumlu yansımalar anlamında değil, test çek edilen boyutu da var. Cenab-ı Hak diyor ki ben hayatınızda en öncelikli yerde olmalıyım. Ben bir konuda bir şey demişsem, ana babanızı mesela değil mi? Yataydaki en dibimizde kendilerine iyi olmamız beklenen kişiler bunlar. Onlara çok iyi olun. Ve sahibhuma fid dunya ma'rufa. Çok iyi davranın. Ama tut ki onlar sizin kendisin, kendilerine olan bu saygınızı daha da çıkartıp böyle dikeydeki kulluk ilişkisine taşımaya kalkarlarsa diyelim. Halbuki o tekil Allah'a yaşanacak. Anne baba ilah olamaz. İlahlaşamaz çocuğun gözünde. Onlara ne diyeceksiniz? فَلَا تُطِعْهُمَا. Hayır olmaz. Bunu benden isteyemezsin. Yani bir konuda Allah şöyle olsun demişken anne baba gelir de hayır bu konuyu böyle yap dediğinde orada gözle görünür oluyor bizim kulluk ilişkimizle dikeydeki, yataydaki ilişkilerimiz. Ve bu hayatın her mecrasında geçerli.
Evet.
Sevdiğiniz biriyle, efendim aşık olduğunuz biriyle ve başkalarıyla. Şimdi yataydaki bir diğer boyut da çıkar, çıkarın etkisi. Siz sadece insanları gözetmiyorsunuz. Siz bir şeyleri de nid haline getiriyorsunuz. Yani onlara hayatınızda öyle bir yer veriyorsunuz ki onların uğruna bu kez sadece Allah'ı değil insanları da satabiliyorsunuz. Mesela yığma, biriktirme, belli bir çıkar elde etme tutkusuyla hareket ediyorsunuz. Yeri geliyor insanları da satıyorsunuz, aldatıyorsunuz. Alışverişte aldatıyorsunuz onu. Efendim dostlukta hıyanet ediyorsunuz. Şimdi bunu yapmaya girdiğiniz yolculukta hem Yaradan'a karşı sorumluluğunuzu ihlal ediyorsunuz. Çünkü o yatayda olan ilişkilerinizi de düzenledi. Hayattaki her şeyinize bir ayar verdi. Mesela Allah adaleti emretti. İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah adaleti emretti. Ama siz yataydaki bir ilişkinizde Daha fazla çıkar elde etmek, daha fazla kariyer sağlamak, daha fazla bir şeyler şahsi olarak sahiplenmek için birileriyle olan rekabetinizde adaletten sapasınız var. Duygularınız, bunlar parazit duygular. Bunlar üzerinden sınanıyoruz. Parazit duygularımız olmasa, Kur'an'ın ehva dediği, bizim kulluk eksenindeki yolculuğumuzu sağlı sollu rüzgarlar gibi yoklayacak bir şey yok. O zaman hayat mecburi bir istikamet, Cenab-ı Hakk'a kullukla ilerler. Ama Hak Teala bu yolculuğumuzda sağdan rüzgarları, soldan rüzgarları, karşıdan rüzgarları, şeytan ne diyor?
Evet.
Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sizin istikamete olan tutkuyla bağlılığınızı ölçen faktörler bunlar. Biz laboratuvarda bunlara mesela bir diyelim ipin mukavemetini ölçerken şiddet uyguluyoruz. Koptuğu anı yazıyoruz, şu kadarına dayandı diye. Cenab-ı Hak aynı onun gibi bizi aşk üzerinden, mala sevda üzerinden, kariyer ihtirası üzerinden hayatta belli başlıklar altında süreçlerden geçiriyor. Ve o süreçlerde bir şekilde bir buyruğu var. Başta adalet olmak üzere. Değil mi? İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani, ihsan olmak üzere ve ita edil kurba, akrabaya iyi davranmak olmak üzere. Bunlar hepsi yataydaki sonuçları. Yani Hak Teala kendisine sana nasıl iyi olalım dediğimizde anne babanı say dedi. Ve kadâ rabbuke en lâ ta'budu illa iyyâhu. Allah ondan gayrısına kulluk etme. Ve bil valideyni ihsana. Anne babana iyi ol. Bunu bir başlattı. Yakın komşu, uzak komşu, iş arkadaşı hepsini kapsam alanına aldı. Dolayısıyla şöyle bir ilişki ağı yok. İnsanlarla bir seküler ilişkimiz var. O bir ayrı mecra. Yaradanla ayrı bir ilişkimiz var. Birileri böyle kategorize ediyor. Yaradanla ilişkisini iyi tutuyor kendince.
Evet.
Dönüyor insanlara hak hukuk çiğniyor, insanları eziyor. Yani güç ve tasarruf hakkı elde ettikleri kimselerin şahsiyetine, onuruna, haysiyetine müdahale ediyor vesaire vesaire. Şimdi bu çarpıklık Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bu hak dinde bir karşılığı yok. Çünkü o insana en yakınından, annesinden, babasından, uzak komşusuna, hatta gelip geçen biri, yani hayatınızda bir kere göreceğiniz abiru sebil dediğimiz sizin ülkenizden bir sefercik geçiyor. Bunu niye diyorum? Hani bazen diyorlar ki niye bu terminallerdekiler böyle çok insanları işte, yani hepsi için değil kuşkusuz da hani neden böyle e, aldatmaya yatkın olur? Çünkü o muhatabını bir kere görüyor. Ona hani e, kötü davrandıysa o bir daha gelmeyecek diyor. Mahallede sabit bir yerde değilseniz ki sattığınız ürün bozuk çıkınca ertesi sabah gelsin desin ki niye bunu bana sattın?
Evet.
Orada o geri gelecek olması sizde kontrol oluşturuyor ve dizginliyor sizi. Ama bir kerecik birilerinin uğradığı yerler, Cenab-ı Hak abiru sebile varıncaya kadar gelip geçene O benim hukukumla ilişkili diyor. Ona iyi davranmalısın. Gözetiyorum. Bana olan saygının bir parçası kıldım bunu. Şimdi siz diyorsunuz ki Cenab-ı Hakk'a bir insan sevgiyle bağlanır da onun hayata bakan yüzüyle bu kadar dürüstlüğü, hakikatli olmayı, adaletli olmayı emreden buyrukları varken nasıl bu ikisini birbirinden ayırır? Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle bir dindarlıkla övünür, sonra kullara bakan yüzüyle ise hiç buna yaraşmayan tavır ve davranışlar içerisine girer. Bunun muhtemelen şöyle bir sebebi olabilir. Girişte konuştuğumuz, bu kişi bu dindarlığı Cenab-ı Hakk'a sevgiyle bağlandığı bir yolculuk olarak başlatmamış. Toplumsal bir değer yargı var. Yani namaz kılmayana vaktiyle kız bile vermiyorlardı. Şimdi onu yapayım diyor.
Evet.
Çünkü o saygıyı toplumdan görmek istiyor. Kız versinler efendim, cami cemaatindendir efendim, onun ticarethanesine gidelim diye. Yani toplumun belli değer yargılarını sağlamak adına bu dindarlığı sergiliyor.
Ya da anne babasının zorlamasıyla hocam.
Cenab-ı Hak o bir yerden sonra o zor artık kalmıyor da, yani bu böyle dediğiniz adamlar koca koca insanlar, anne babasının zoruyla bunlar namaz kılacak değiller.
Evet.
Bu sahte dindarlık nereden kendisini deşifre ediyor? Tam da o dediğiniz yerden deşifre ediyor. Eğer yataydaki yansımasını bununla tutarlı bir biçimde, uyumlu bir biçimde görmüyorsak, o zaman bu kişi bu sahte dindarlığını topluma karşı bir itibar meselesi olarak sağlamış. Cenab-ı Hak bunları veil ile tehdit etti. Kur'an'da, ayette Cenab-ı Hak böyle dindarları namaz kılan hem de
Maun suresi
Ya.
tehdit etti.
diye bir sure var.
Fevailun lil musallin. Vay o namaz kılanların haline. Öyle namaz kılıyorum kurtulacağım diye bir şey yok. Hiçbir ayette Cenab-ı Hak işte namaz kılanlar kurtuldu demedi. Ne dedi? Kad eflehal mu'minun. Müminler kurtuldular. Hangi müminler bunlar? Ellezine yusallun. Namaz kılanlar. Hayır, ayet öyle değil. Ellezine hum fi salatihim haşi'un.
Fi salat haşi'un.
Onlar namazlarında huşu üzere olanlardır. Koşul nereye bağlandı? Özde huşuğa, Cenab-ı Hakk'a karşı o saygıya bağlandı. Böylelerinin, yani namazda huşu ile Cenab-ı Hakk'a sevgiyle, saygıyla bağlanmış kişinin oradan dönüp ticarethanesine geldiğinde Allah'ın bir başka kulunu aldatması beklenmez.
Evet.
Çünkü namazın doğrusal bir ilişkisi var böyle. Lineer bir ilişki. Cenab-ı Hak dedi ki namaz varsa, hakikatli bir namazsa sonuçta burada seni bundan engellemeli. İnne salata tenha anil fahşa. Namaz böyle çirkinliklerden alıkor.
Alıkoymuyor beni veya hani başkası üzerinden konuşmak istemiyorum. Kendimiz üzerinden, demin hocam dedi ya, biz bunları mezur olarak başkalarını ölçmek için yaptığımızda da aynı hataya düşüyoruz. Biz hayatta tek bir yolculuk yaşıyoruz. Burada öznesi biz olduğumuz, bazen acaba herkes dekorasyonda bir tek ben mi? Hani o Truman Show'daki gibi, gibi. Bir tek ben miyim dediğiniz oluyor. Böyle deyip dememeniz ayrı ama böyle hissetmek en doğrusu. Burada bütün her şey bana hitap ediyor. Sahte dindarlık öznesi örnek benim. Sahte dindarlığım hiç mi yok? Var. Bir dünya var yani. Bende böyle bir şey yok. O yüzden sıfır kusurlu bir kimseyim. Bu mevzuları hep başkaları üzerinden konuşurum biçiminde caka satarak bu işleri ele alacak tek bir dünyada insan yok. Peygamberleri bile, Hazreti İbrahim'i bile hep ben öznesi üzerinden konuşurken görüyoruz.
Evet.
Ben şöyleyim, beni affet, o gün insanlara benim kusurlarımı belli etme. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Böyle yaklaşır isek o zaman neden benim Cenab-ı Hakk'a olan kulluğum ebeveynime karşı ihsana dönüşmüyor? Neden benim Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğum ticarethanemde yahut iş yerimde yahut kamu görevlisiyle görevinde etrafımdaki insanlara adalete dönüşmüyor? Bunun tek bir cevabı var. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Benim namazım Cenab-ı Hakk'a karşı sahici bir kulluk değil. Bunu Allah'a bağlandığım sevgiyle ve onun karşılığında da onun sevgisini arandığım bir şey olarak yapmıyorum. Ben bunu millet görsün diye yapıyorum. Bir şeyler yerine gelsin, toplumun belli değer yargıları var. Onu sağlayıp da toplumda yer edineyim diye e, yapıyorum. Dolayısıyla e, sonuçlarını da etrafta insanlar üzerimde görmüyor. Ben bu halimle aslında çifte ziyana doğru gidiyorum. Hem kuru bir yük ameliye, böylesinin haccı var, böylesinin orucu var.
Evet.
Resulullah ne, ne buyurdu? Dedi ki leyse lehu min siyami illel cu'u vel ataş. Orucundan kendisine açlıktan ve susuzluktan başka bir şey kalmıyor. İronik bir cümle bu yani. Abi aç kalıyorsun ve susuz kalıyorsun, sana hiçbir yararı yok. Kendine bile eziyet ediyorsun. Eğer özde bunu Cenab-ı Hak ile bir ilişki olarak yaşamıyorsa, sevgiden kaynaklanan bir motivasyonla bu işe girmiyorsa, bugüne kadar öyle değilse bile bugünden sonra bunu başlatmalıyız. Biz kulluğumuzu Hazreti İbrahim'in deyimiyle inni veccehtu vecihiye, ben yüzümü döndüm. O artık bensin, teksin. Yüzümü döndüm göklerin ve yerin yaratıcısına. Her şeyinle adanarak o kurbanı keserken kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati de ki namazım da, kurbanım da, hatta hayatım da, ölümüm de hepsi alemlerin Rabbine.
Ya. Ve nusuki.
Bunu çok az sayıda kul başarıyor. Biz hangi göstergeyle bunları tanıyabiliriz? Bizde var mı yok mu anlayabiliriz.
O yatay kısmı var ya, basit değil, çok önemli. Çünkü orada kul kendisini deşifre ediyor. Kimlerle hayatta yarışıyorsa, kimlerle rekabet ediyorsa. Çünkü haset duyguları, bizi çeldiren duyguların çoğunu etrafımızla yaşıyoruz.
Evet.
Orada adil kalabilmeyi sadece yapsak ve yapsak Yaradan'ın hatırına yaparız. Yapmıyoruz çoğumuz. Çünkü Yaradan'ın hatırı oraya kadar işlemiyor. Bizim Yaradan'la olan sahici bir ilişkimiz çoğu zaman yok. Yaradan'la olan ilişkimizi bile pazara getirip, yani yataya getirip insanlara satmaya çalışıyoruz. Bu bizi artık yolun sonunda ne yapabilir biliyor musunuz? Yani kafirleri beğenmiyoruz ya. Belki de on, cehennemde onların altında konumlandıracak bir biçimde innel munafikina fid-darkil esfeli minennar. Bazen gençler soruyor.
Allah muhafaza.
Hocam bizim Müslüman ülkeler hepsi cennete gidiyor da kafirler işte hepsi cehenneme gidiyor. Niye öyle olsun ki falan. Ya siz münafıkların oranının cehenneme gitmek şöyle dursun. O kafirlerin cehennemde bile altına yerleşecek olan münafıkların oranının kaçta kaç olduğu bilgisine mi kavuştunuz? Bilmiyoruz ki. Belki de toplumun çoğunluğu onlardan oluşuyor. Özde sahici olanlar belki batıdaki mühtediler kadar az bir nispette. Dolayısıyla bunu bilmediğimiz için burada bu kimliği taşıyan veya her namaz kılanı cennetlik sanırsanız bu ayetleri anlamanız mümkün olmaz. Ne demek fevailun lil musallin? Vay o namaz kılanların haline diye Kur'an'da bir ayet var ve bu ayet sizin sorunuzla eşleşiyor diye düşünüyorum.